Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nefis bir börek tarifiyle birlikteyim. Pırasalı gül böreği yapıyoruz. Böreğimiz yumuşacık, çok lezzetli bir börek. Özelliği ise içindeki muhteşem iç harcı ve güzel sosu. Şekli de gül böreği olarak çok yakışıyor. Gül böreği olarak yapmak istedim sizlere. Tabii ki farklı şekillerde de yapabilirsiniz bu sosu ve iç harcını ama bu börek bu şekilde inanın harika oluyor. Evet, isterseniz hep birlikte bu güzel böreğimizi hazırlamaya başlayalım arkadaşlar. Pırasalarımızı ilk önce ince ince doğrayalım. Ve su dolu bir leğenin kabın içine doğramış olduğumuz pırasalarımızı koyalım. Bu şekilde hem aralarında olan toprakları rahatlık ile çıkacak hem de gördüğünüz gibi rahatlıkla temizlenecek. Bol suda biraz bekletip daha sonra güzelce yıkayalım. Kabuklarını soymuş olduğum havucum var. Havucumu da rendeliyorum. Bol sebzeli, çok lezzetli bir börek harcı hazırlayacağız hep birlikte. Geniş bir tava kullanıyorum. Tavamın içine yağımı ilave ediyorum. Kıymam var. iki yüz elli üç yüz gram kıymamı karıştırarak kavuruyorum. Kendi suyunu salıp çekinceye kadar pişireceğim. Bakın kıymam çok güzel pişti. Şimdi içine rendelemiş olduğum havucumu ilave ediyorum.
Şöyle bir karıştırdım. Yıkayıp e, suyunu süzdürmüş olduğum pırasamı da içine ekliyorum. Pırasalarımız piştikçe e, azalacak, küçülecekler. Üzerine kapak kapatıyorum. Hiç karıştırmadan bu şekilde kısık ateşte, bakın sulanmaya başladı bile. Küçülmeye de başladı pırasalarımız. Şöyle bir karıştırıyorum. Kapak kapattığımızda daha pişmesi çabuklaşacak. Bizim de işimiz kolaylaşacak. Kendisi gördüğünüz gibi sulanmaya başladı pırasam. Şöyle bir karıştırınca tekrar kapağını kapatıyorum. Bu şekilde pırasalarım güzelce yumuşayıncaya kadar arada açıp karıştırarak pişiriyorum. Artık tuzunu ilave ediyorum. Karabiber çok yakışıyor. Karabiber ekliyorum. Çok az kimyon ilave ediyorum. Damak zevkinize göre tabii ki baharatlar ekleyebilirsiniz. Ama çok fazla baharat da kullanmak istemiyorum. Karabiber ve kimyon yeterli geldi. Bakın çok güzel. Kendi bıraktığı suyunu da çekti. Aralarına sürmek için sosumu hazırlıyorum şimdi. Bunun için de iki tane yumurtaya ihtiyacım var. Hemen yumurtamı şöyle bir çırpıyorum. Sütünü ilave ediyorum. Aynı ölçüde bir su bardağı da yoğurt ekliyorum. Ve sıvı yağını da ilave ediyorum. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da kabartma tozum var. Onu da içine ekleyip güzelce karıştırıyorum. Bu sos harcı çok yakışıyor, çok lezzetli. İçine koymuş olduğumuz kabartma tozu sayesinde de böyle kabarık puf puf çok güzel oluyor.
Şimdi yufkalarımdan bir tanesini tezgahıma açıyorum. Üzerine sosumdan her tarafına gelecek şekilde koyuyorum. Ve yufkamı dörde kesiyorum. Sosumu çok güzel bolca sürdüm. Evet, kenar tarafına da hazırlamış olduğum soğuyan pırasalı kıymalı iç harcımdan yine bolca koyuyorum, bol malzemeli. Bu hazırlamış olduğum pırasalı harç bir kilo yufkaya, altı adet yufkaya tam denk geliyor. Sosumuz da öyle. İç harcını koyduğum tarafından başlayarak gördüğünüz gibi rulo şeklinde sarıyorum. Daha sonra da kendi etrafında dolandırıyorum. Gül böreğimiz hazır. Hemen bir taneyi daha yine aynı şekilde elim ile sarıyorum. Ve tepsime yerleştiriyorum. Yapımı çok kolay, zahmetsiz, inanın sadece en e, uğraştırıcısı iç harcını hazırlamak ve püf noktası en güzeli iç harcında ve sosunda. Bütün lezzetini, her şeyini veren o arkadaşlar. Fırın tepsime yerleştirdim. Gördüğünüz gibi böreklerimi. Birazını da saklama kabına koydum. Dondurucuma kaldıracağım. Daha sonra pişireceğim. Bir fırın tepsisi benim için yeterli. Bu şekilde dondurucunuzda rahatlık ile saklayabilirsiniz. Üzerine artan sosun bir tane yumurta kırdım, sarısını ilave ettim. Onu sürüyorum bolca. Sadece sosunu da sürebilirsiniz. O da çok güzel kızartacaktır zaten.
Fırına gitmeye böreklerim hazır. Üzerine kavrulmuş susamım vardı. Sade susam da ilave edebilirsiniz. Susamını da serpiyorum. yüz doksan iki yüz derece fırında, yüz seksen de olabilir tabii ki, fırınınızın ayarına göre ayarlayabilirsiniz. Ben yüz doksan derece fırında pişirdim böreklerimi. yüz doksan derece önceden ısıtılmış fırında güzelce kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Benim böreklerim nar gibi kızardı. Şu an çok güzel. İlk sıcağı çıktıktan sonra servis yapıyorum. Çok soğumasını da istemiyorum. Böyle ılık ılık, e, yemesi daha güzel bu böreği. Evet arkadaşlar, böreğimiz hazır. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.